Evet, bugün günlerden 1 Mayıs 2020 saat 13.04. Komutanlığımız sorumluluk sahasında bulunan Köylüce Mahallesi'nden Aslı Zeynep isimli kızımızın doğum gününü kutlamaya gidiyoruz. Ankara'da görev yapan Dilek Hanım'ın ricasını kırmadık. Tahmini varış süremiz 10 dakika. 10 dakika sonra kızımızın doğum gününü kutlayacağız. Aslı Zeynep merhaba. Nasılsın? İyi misin? Evet, sen sokağa çıkmayarak devletin kurallarına uydun. Annen de bizi telefonla aradı. Dedi ki Zeynep'in bugün doğum günü. Kızımın doğum gününü kutlar mısınız dedi. Biz de jandarma olarak senin doğum gününü kutluyoruz. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Sağ ol.
İyi ki doğdun. Gel bakalım.
Bir tanesini yakın temsil üflesin.
Hadi gel bakalım, üfle şunu.
Hadi üfleyiver. Hadi üfleyiver. İyi ki doğdun prenses.
İyi ki doğdun prenses.